Dostlar merhaba. Gördüğünüz üzere ameliyanı oldum gözlükten. Dardanos'a gideceğiz şimdi. Öğünleri göstereyim. Öğünlerimiz burada. Bugün için iki yüz elli gram balık, üç yüz gram et, bir nokta dört kilo da patatesim var. Kahvaltı harici öğünler. Off günü aslında, ancak ve ancak off gününden muhtemelen daha fazla kalori yakacağım. Ee, yüzme faaliyetleri olsun, işte o tarafa yürüyüş falan olsun, her neyse. Kampta kalacağız birkaç arkadaşla. Bakalım maceralar nasıl olacak. Kumsalda çadırsız yapmayı planlıyoruz. İnşallah köpekler gece koklamazlar üstümüzü. Her neyse. Durumlar bu şekilde. Yolculukta görüşmek üzere. Pompamızı da aldık. Şimdi eve gidiyorum. Malzemeleri arabaya koyup birazdan yola çıkacağım. Malzemelerimiz bunlar. Şişme yatak, uyku tulumu, pompa, öğünler.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily.
Dostlarımızı aldık. Göktuğ'u da çekiver arkadan.
Recep İvedik araba.
Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free.
Yok.
Aha burası şu deniz.
Oğlum şey filminde gibiyim şu anda. Cars filmi var yani. Onun yolları gibi değil mi?
Vallahi çok iyi ya.
Of. Of.
Yaptı ya.
Şeyler söyleme.
Galiba.
Bana her şeyde müsilaj var deme abi.
Kes dediğin anda keseceğim.
Kes. Baran'ı bekliyoruz. Paşam hoş geldin. Yer açmak için arkada çalışmalar.
Oğlum sığmaz, sığmaz, sığmaz.
Bagajı tıkmaya uğraşıyorlar.
Dikiz aynasını göremiyorum.
Dostlar şu anda araç beş kişi artı yüklü. Ee, gaza basıyorum, gitmiyor araç. Bak şimdi test edeceğiz. Otobüs önümden çekilsin. Gaz vereceğim, araç gitmeyecek bak.
Otobüse geçirsene abi.
Bak. Bak şu an gaza full dokunuyorum. Araba beş altı saniye sonra gazı yiyor.
Adama çarpsana abi. Yok da burada da gidiliyordu herhalde. Ha, yok gidilmiyor.
Oğlum araba gitmiyor, yemiyor gazı. Tamam.
Vardık hocam.
Dur şu aracı da biraz pay bırakalım.
Geldik.
Bir dakika, arkayı vites geçmedi. <laughs> Aracımız üç yüz bin kilometre olduğundan dolayı böyle sıkıntılar olabiliyor. Tamam. Mayonun içini kesmeyi unutmuşum çünkü rahat edemiyorum mayonun içi olduğu zaman. O yüzden şu anda kesiyoruz. Arkadaşımız uçak meraklısı olduğundan her zaman yanında taşıyor bir şeyler. Oha, adam tam donanımlı gelmiş. Evet, devam.
Oha lan Osmanlı torunu. Cepleri kesme de komik.
Aynen, cebini kesme. Harbi e, bağırtır. Aqua Park'a geldik. Hızlı olun gençler. Summer Shred.
I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I,
Şuraya bir yere havlu yapsak la.
Ha?
Why do I, baby, why do I?
Kayıttayım. Kaymaya devam. Ben telefonu almaya çıktım yukarı. Bizimkiler hala kayıyorlar. Durum şu anlık böyle. İniyoruz. Eğlenceye devam. Gençler hadi. Çocuk havuzuna. Çocuk havuzu bu. Şimdi buraya gireceğiz. Sıra geldi çocuk havuzuna. Şimdi çocuk havuzuna kaçak gireceğiz. Hadi gelin be.
Ya çok iyi. Şey.
Ba Baran. Ben de ben de. Aha. Her yerde spor. Dur, artı on sekiz görüntü var. Burayı keseriz. <laughs> Utku boyun çalışmış R P'si yap pump. Güzel.
Be, be, beyler pamsız ya. Beyler sıkmıyorum ya.
<laughs> Hadi gidelim. Öbürleri soyunma odasında vakit harcıyorlar biraz. Ben bekleyemedim. Çok fazla açım. O yüzden direkt öğünüyorum şimdi. Instagram'dan takip edenlerin bildiği gibi vakti gelince her yerde.
Şimdi Aquapark'tan çıktık. Markete uğrayıp birkaç malzeme alacağız. Sonra da olay mahalline gideceğiz. Bu ne? Ara gaz ve drift. Oh. Mekanımız bu şekilde. Basit gibi gözükse de gerçekten uzun sürede yorucu bir iş. Yatağın içinde kendi pompası var.
Nasıl yatak abi bu?
Şişme yatak.
Şişme yatak. Pompalı ve şişmeli.
Yatağın özelliği ne?
Şişme.
Şişme özelliği var.
doksan elli doksan mı abi? İyi, yeterince yeterli.
Evet, kardiyolarımızın sonucunda bir tane yatağı neredeyse şişirmeye başardık. Pompacı Baran.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Pert oldum şunu şişireceğim diye. Yatakların hepsini şişirdik başarıyla. Gerçekten çok yorucu iş. Off günü dedik ama kardiyo yaptık resmen. Ön gömmece. Bizimkiler markete gittiler. Onları bekliyorum. Ortam bu şekilde. Gayet güzel. Dalgaların sesi huzur verici. Hava karardı ve gökyüzünde tek bir yıldız var. İleriye baksana, Baran'a doğru. Oo, chat skull. Harbi chat skull şu anda. Hafif yukarı bak.
Dostlar uyku öncesi. Göktuğ uyudu. Öbürleri de yatıyorlar. Şimdi uyuyacağız. Sabah görüşürüz. Sabah şu an saat beş yirmi. Araba <laughs> ceset atılmış gibi. Birkaç saat önce buradan kayıyorduk. Şimdi ise hayat bize kaydı. Kafana kısıldık dostlar. Evet, su geçirmemesi gereken şeyleri götüreyim önce bir.